Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda yirmi iki Mayıs'taki borsa planımı aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz ki artık günlük videolar çekmiyorum. Ara ara videolar çekmeyi tercih ediyorum. En son çektiğimiz videolarda izleyenler hatırlar. Yukarıda lütfen çıktığında kar alın diye bas bas vurgulamıştık. Ne yazık ki e, çıkışlar geldiği an kafasına tekrar vurdular borsanın ve dört bin beş yüzlere hatta dört bin dört yüzlere tekrar indik. Haftayı da dört bin beş yüzden kapatmıştım. Arkadaşlar artık zurnanın zart dediği, zurt dediği yani yerdeyiz, yerlerdeyiz. Günlük analizle başlayalım. Diyelim ki yarın borsayı dört bin beş yüzden alıyorsun. Lütfen günlük alış satış miktarını, yani yirmi bin T L'lik alış satış miktarın varsa bunu üçe böl. Ee, yedi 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 şeklinde. Atıyorum dört bin beş yüzden alacaksan yedi binlik al, dört bin dört yüze inerse yedi bin, dört bin üç yüze inerse yedi bin şeklinde kademeli alış yap. Diyelim ki gün günü dört bin üç yüzün aşağısında kapadı. Tamam mı? dört bin üç yüzün aşağısında kapadı. İnat yapma. Ee, inat yapma, stop ol. Zararına katlan. Sen denenebilecek en iyi yerde denedim dersin. Hani, e, orada stopunu olursun, daha sonra önündeki maçlara bakarsın. Çünkü günlük alsatçısın. dört bin üç yüzün aşağısında günlükte stop. Eğer uzun vadeciysen, tamam mı? Ee, buralardan hisse almayı tercih ediyorsan, bak tercih ediyorsan dört bin üç yüzden dört yüzden alıyorsan şunu öneriyorum. Eğer dört bin üç yüzün aşağısında günlük kapanışlar yapıyorsa en son aldıklarını, işte dört bin dört yüzden aldıysan, dört yüz elli beş yüzden aldıysan dört bin üç yüzün aşağısında günlük kapanış yaparsa en son aldıklarına zararına stop ol. Tamam mı? Ya da olma. Ben sadece bir fikir, e, alter, yani plan çizmeye çalışıyorum. dört bin üç yüzün aşağısında stop ol. dört bin üç yüzün aşağısında çünkü üç bin yedi yüz ellilere doğru bir satış gelme olasılığı çok yüksek olabilir. Diyelim ki stop olmayı tercih etmedin. Tabii ki olmayabilirsin, olabilirsin, bu sana kalmış. Şunu yapma. dört bin üç yüzün aşağısında aceleci olma. A dört bin iki yüze indi, A dört bin yüze indi, A dört bin indi derken her kademeden maliyet düşürmeye kalkarsan bir de üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüze kadar bu inerse zararın katlanabilir. O yüzden şimdi toplayalım. Günlük alış satışlarda, günlük, e, yatırımcılarda dört bin üç yüzün aşağısında kapıyorsa kardeşim stop olacaksın. Lamicimi yok. Diyelim ki yukarılara tekrar gidiyor dört bin yedi yüzlere. Lütfen ilk kademe karını alacaksın. Uzun vadecilerde en son aldıklarınızı dört bin dört yüzden dört bin beş yüzden aldıklarınızı eğer dört bin üç yüz aşağısına inerse zararına stop olmayı, o en son aldıklarınızın bir miktarını zararına stop olmayı düşünebilirsin.
Bak düşünebilirsin. Çünkü oradan da kalkabilir, kalkarsa o da ayrı bir konu. Düşünebilirsin. Bu birinci yol. Diyelim ki olmadın, stop. Ee, her kademeden almayı düşünüyorsun. Çünkü gerçekten de hani ucuz, yani herkese ucuz geliyor buralar. Bu kadar enflasyon olduğu bir ortamda. dört bin üç yüzün aşağısında şunu yapma sadece. Ee, almak için aceleci olma dört bin üç yüzün aşağısında dediğim olay. dört bin iki yüz geldi, A dört bin yüz geldi, A dört bin derken her kademeden maliyet indirme. dört bin üç yüzün aşağısında üç bin dokuz yüz, üç bin sekiz yüzlü rakamları bekle derim uzun vadecilerde de. Bu videonun aktaracaklarım bu kadar. Bir not, bir dipnot yerleştireyim. Amerikan borsalarında işlemleriniz varsa da uluslararası piyasalarda lütfen bu haftalarda dikkat edin. Çok yukarılarda borsalar dünyada, e, aşağı gelme olasılığı çok çok yüksek artık. Hatırlarsanız bundan bir iki hafta önce doğalgaz diye de bir dipnot eklemiştik bir videoda. Şu an doğalgaz arkadaşlar yüzde yirmi yirmi beş dolar bazında kârda, değerlendirenler varsa bereketli olsun. Bu videonun da aktaracaklarım bu kadar.